Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde pointerlar konusuna devam edeceğiz. İlk olarak yazacağımız program arkadaşlar, girmiş olduğumuz string'i yani ifadeyi küçük harflerinin tamamını büyük harf haline getiren program olacak. İlk olarak fonksiyonumuzu atayalım arkadaşlar. Fonksiyon herhangi bir değer döndürmeyeceğinden dolayı void diyoruz. Fonksiyonumuzun ismi de büyük harfe çevir olsun. Ve daha sonra biz karakter gireceğimizden dolayı arkadaşlar char diyelim int yerine bu sefer. Ve fonksiyonumuzu atamış olalım. Daha sonra bu fonksiyonu ne iş yapacağını belirtelim. Yine aynı şekilde void büyük harfe çevir diyelim. Ve char bu sefer yıldız sptr diyelim ya da herhangi bir farklı bir değişken isim de verebiliriz arkadaşlar. Böyle kalsın. Ve küme paranteziyle fonksiyonumuzu başlatalım. Daha sonra while yıldız sptr değeri bu değerden, yani pardon, bu değerden farklı olduğu sürece karakterleri büyük harfe çevir diyeceğiz. Bu arkadaşlar, bu ifade stringler konusunda göreceğiz ama burada açıklayayım hemen. Yazmış olduğunuz bir string yani ifade varsa arkadaşlar, bunu adreslere atarken işlemi bu şekilde sonlandırmaktadır. Örneğin mühendis forum ifadesini yazdık. Buraya yazalım. Mesela mühendis forum diyelim. Bu ifadeyi herhangi bir string'e attığım zaman arkadaşlar bunu tamamını tüm harfleri atacaktır. Daha sonra işlemi bu şekilde sonlandıracaktır. Pardon. Bu şu demektir arkadaşlar. Yazmış olduğunuz string sona ermiştir demektir. Adreste bu ifadeyi gördüğü zaman bizim programımız bunun son olduğunu, yani string'in burada bittiğini anlamaktadır. Dolayısıyla burada while'da bunu dedik. Yani string bitmediği sürece ifademizdeki küçük harfleri büyük harfe çevir diyeceğiz.
If şartımızı girelim arkadaşlar. If diyeceğiz. Is lower. Tabi bunu tanımlamak için arkadaşlar, bu fonksiyonu kullanmak için tanımlamamız gereken, daha doğrusu include etmemiz gereken kütüphanemiz var. Şu ifadeyi tamamlayayım. Daha sonra onu yazalım. Sptr dedik. Bu şu demek arkadaşlar. Bu değerin ifadesinin, örneğin A harfi diyelim. Bu değerde A harfi olduğunu düşünelim. A harfi küçükse, yani is lower'sa bu şartları gerçekleştir diyeceğiz ve if komutundan sonraki komut programlarımızı yazacağız. Fakat bunu kullanabilmek için arkadaşlar include etmemiz gereken şey ctype'dır. Include diyelim. Ctype.h header file'ımızı çağırmış olalım. Bu şekilde bu fonksiyonu kullanabiliriz. Çünkü bu fonksiyon ctype.h adlı header file'ımızda tanımlanmış olan bir fonksiyondur. Ve şu ifadeyi yazalım. Yıldız sptr, pardon, yıldız sptr eşittir to upper dediğimiz fonksiyonu kullanacağız bu sefer de. Yine yıldız sptr diyeceğiz. Bu ne yapıyor peki arkadaşlar? To upper fonksiyonu arkadaşlar büyük karaktere dönüştürüyor. Yani buradaki 20 değerimizi, yani karakterimizi büyük harfe dönüştürüyor. Bu da aynı şekilde arkadaşlar ctype.h header file'ında tanımlanmış olan bir fonksiyondur. Ve daha sonra artı artı ifadesiyle sptr'ı bir sonraki adrese geçiriyoruz. Ve while döngümüzü kapatalım arkadaşlar. Bu şekilde fonksiyonu tanımlamış olduk. Büyük harfe çevir. Evet. Kısaca şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Karışıklık olmasın. Burada fonksiyonumuzu tanımladık arkadaşlar. Yukarıda tanımlamış olduk. Prototipini yazdık. Burada fonksiyonu yazıyoruz. While dedik. Buradaki değerimiz bu ifadeden farklı olduğu sürece bu ifadede o string'in sonunun geldiğini göstermektedir. String'in sonu gelmediği sürece kontrol et is lower, yani küçük karakterse Bu ifadeyi to upper dediğimiz fonksiyonla büyük harfe çevir ve adresi artır. Yani fonksiyon, pardon, pointer sonuçta bir adreste, o adresteki karakter değerimizi büyük harfe çevirmiş oluyoruz. Daha sonra bir sonraki adrese geçiyoruz. O adresteki karakteri eğer küçük harfse büyük harfe çeviriyoruz. Bu şekilde tanımlamış olduğumuz ifadeyi tamamını büyük harfe çevirmiş oluyoruz. Şimdi main'de ifademizi yazalım arkadaşlar. Char string diyelim. Ve iki tırnak içine mühendis forum yazalım. Daha sonra bu mühendis forumu fonksiyonumuzu çağırarak tamamını büyük harfe çevirelim. Büyük harfe çevir dedikten sonra fonksiyonun buradaki ifade string olduğundan dolayı bunu hatta string demiyorum arkadaşlar. Yani daha sonra karışık çıkması, bu herhangi bir ifade. Buna ifade diyelim biz. <laughs> Türkçe bir şey kullanmış olalım. İfadeyi büyük harfe çevirsin. Ve bunu printf ile arkadaşlar ekrana basalım. Printf tamamı büyük harf diyelim. Olan ifademiz %S diyeceğiz bu sefer. Bu çünkü yazmış olduğumuz ifade string. Ters slash n diyelim. Buraya da ifade diyelim. Nokta virgüle tamamlayalım arkadaşlar bunu. Şuraya tamamı büyük harf diyelim. Ve bu fonksiyonu tamamlayan parantezimizi yapalım arkadaşlar. Daha sonra compile ve run diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamı büyük harf olan ifademiz mühendis forum oldu. Burada M ve F harfleri dışındaki karakterlerin tamamını küçük harflerle girmiştik. Tamamını büyük harflere çevirmiş oldu. Buraya şey yapalım arkadaşlar. Eğer küçükse büyük harfe çevirsin. Büyükse küçük harfe çevirsin. Else if diyelim arkadaşlar. Else if is upper diyelim. Yine aynı şekilde ifademizi yazalım. İse Bu ifade ayrı yazılacak arkadaşlar. Aslında yazmış olduğumuz programda her renk farklı şeyler ifade etmektedir. Bundan dolayı buradaki hatayı bu şekilde görebiliriz direkt arkadaşlar. Normalde if ya da komutlarımızı koyu harfle yazıyor. Burada koyu harfle yazmadığından dolayı demek ki bir hata yapmışız. Bu şekilde anlayabiliriz. Is uppers'ta dedik arkadaşlar. Bu sefer şurayı kopyalayalım. Bunu küçük harfe dönüştür diyeceğiz bu sefer. To lower diyeceğiz. Bu şekilde büyükse küçük, küçükse büyük harfe dönüştürüyor. Şu ifademizi de küçük büyük harf dönüştürme diyelim. Küçük büyük harf ve harf dönüştürme şeklinde değiştirmiş olalım arkadaşlar. Ve programımızı tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, mühendis forum ifadesi M ve F harfleri büyüktü. Diğer harfleri küçüktü. Şimdiki yazmış olduğumuz programda M ve F harfleri küçük, diğer harfler büyük oldu. Peki arkadaşlar, biz harf değil rakam girmiş olsaydık nasıl bir sonuçla karşılaşacaktık? Örneğin 1, pardon, 1, 2, 3 şeklinde değiştirelim bunu. Tekrar compile ve run diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, rakamda herhangi bir değişiklik yapmadı. Sadece karakterlerde yaptı. Küçük büyük harf değişimini. Çünkü rakamların küçük büyük harf ayrımı olmadığından dolayı bunda herhangi bir değişiklik yapmadı. Bu şekilde arkadaşlar, bu programla dersimizin sonuna geldik. Kısaca bir göz atalım programımıza, daha iyi anlaşılabilmesi için. İlk olarak ifade değişkenimize bunu atamış olduk. Burada karakter olduğundan dolayı herhangi bir değer girmedik arkadaşlar buna. Bundan dolayı istediğiniz uzunlukta herhangi bir ifade girebilirsiniz. Daha sonra fonksiyonumuzu tanımlamıştık burada ve fonksiyonumuzu yazdık. Bu fonksiyonu main'in içinde çağırdık. Peki bu fonksiyon ne iş yapıyordu arkadaşlar?
While dedik. Bu ifade yani pointer'ımızın göstermiş olduğu değer bundan farklı olana kadar, bu ne demektir arkadaşlar? Yazmış olduğumuz stringler bu ifadeyle sonlandırır ve bizim programımız bu ifadeyi gördüğü zaman string'in sonunun geldiğini anlar. Burada da eğer string'in sonuna gelinmediyse string'deki, pardon, pointer'daki her bir ifadeyi kontrol et. Eğer küçükse büyük harfe dönüştür, büyükse küçük harfe dönüştür dedik. Ve bu is lower'la to upper, is upper ve to lower ifadelerini bu fonksiyonları kullanabilmek için ctype.h header file'ımızı çağırmamız gerekiyordu. Bu şekilde büyük harfleri küçük, küçük harfleri büyük harf haline getirmiş olduk. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar, kolay gelsin.